Harika bir gün ama sanki bir şeyler eksik gibi. Yani durduğum yerde acayip derecede sıkılıyorum arkadaşlar. Yani bütün gün oyun oynamak, ne bileyim dışarıda gezmek, tarla yapmak, bunlar basit şeyler. Artık gördüğünüz üzere yılbaşı şapkamı da taktım. Yani bu da demek oluyor ki arkadaşlar ben bugün videonuzu böldüğüm için özür dilerim fıs severler ama videoya deli gibi fıs yani beğeni atmanızı istiyorum sizden. Aşağıdaki butondan videoyu beğenmeyi yani fıslamayı, kanalımıza da abone olup yandaki çanı da açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Videoya dönmeden önce bir yorumunuzu da alırım. Kalpliyorum yorumları ona göre ve hadi videoya geçelim bebeğim. Noel Baba kılığında insanlara dolaşıp hediye dağıtmak istiyorum ya. Elmas alacağım yanıma bir dünya. Bir dünya elması da geçtim, hatta buğday da alayım. Buğday da çok önemli. Patatesim var 2 tane. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Yani o yüzden bunları yanıma alıp ben bir Noel Baba gibi geyiğim yok ama olsun. Benim de uçağım var. Ben de uçağımla birlikte insanlara hediyeler dağıtacağım. Benim şehrimde kimse yok biliyorsunuz. Şehir karantina altında. O yüzden ben şimdi biraz uçayım arkadaşlar. Belki hediye dağıtabileceğim birkaç insan bulurum. Belki bir köy keşfederiz. Nereden bilebiliriz ki? Yani şu kulelerde kazandığım altınları bir şekilde dağıtmam lazım arkadaşlar. Zengin kulesinde harika bir altın. O ışık ne lan? Ne oluyor lan burada? Aa, burada bir yer var. Aa, bir şey söyleyeceğim yalnız. Burası ne böyle? Aa, fotoğraf var. Kim lan bu? Oğlum bu fotoğraftaki kim, her yere fotoğrafını koymuşlar. Bu çok tanıdık bir isme benziyor lan. Lan bunlar kim? Bir dakika. Beyler merhabalar. Siz kimsiniz acaba?
Biz çakma Feritetiz. Sen kimsin? Burada ne işin var? Buraya girmek yasak.
Arkadaşlar yalnız ben Ferited benim çok ama çok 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 eski dostumdur. Beni içeri almanız lazım. Eski dostuma bir selam verip gideyim ne olursunuz ya. Özletti kendisini. Gizli de şehir yapmış. Yani dibimdeymiş. Niye hiç haber vermemiş ben bilmiyorum ki.
Kesinlikle beyefendi buraya girmeniz aksi durumda yasak. Aksi durumda ne diyeceğimi de şaşırdım. Çakma olduğum için. <laughs> Yoksa sizi mahvederiz yani giremezsiniz.
Ya nasıl giremem? Benim arkadaşım burada diyorum. Anlatamıyor muyum derdimi size ya?
Yok beyefendi.
Ya ben girerim arkadaşım.
Gel buraya gel.
Ferited.
Buyurun.
Merhabalar efendim. Kolay gelsin. Ho, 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 ho.
Köyümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Köyümüze gelen misafirlere şöyle bir karşılama yapıyoruz. Buyurun bu hediyeniz.
Ah, hediye mi? Çok teşekkür ederim.
Evet.
Bunu ben daha sonra açacağım. Şimdi ben size hediye dağıtmaya gelmiştim Ferit Bey. Siz beni tanımadınız ama şöyle elmas yağdırmaya geldim şehrinize.
Ah, çok teşekkür ederim ama ben sana verdiğim hediyede de çok güzel hediyeler var.
Çakma.
Bak aç o hediye kutusunu.
Açayım bir dakika hediye kutusunu.
Bak seveceksin.
Ben de sana elmas verdim.
Aa! Yani bu durumda herkesin kendi elması kendine mi olmuş oldu Ferit Bey yani?
Aynen öyle, ikimiz de eşitlenmiş olduk. Gel sana köyü gezdireyim.
Yalnız harika bir köy yapmışsınız Ferited Beyciğim.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar Ferited beni tanımadı ya.
Çok teşekkür ederim.
Moralim bozuldu. Neyse ben kendim tanıtacağım. Selam. Şimdi Ferited Beyciğim gayet şıksınız. Öncelikle bugün her zaman olduğunuz gibi.
Çok teşekkür ederim.
Bu arkadaşlar kim oluyor acaba?
Bunlar benim çakma Feritedler. Çakma Feritedler. Yani benim çakmalarım, sahtelerim.
Yani sahteniz taklitler aslını yüceltir Ferited Bey. Yani
Ben aslında seni bir yerden gözüm ısırıyor gibi ama.
yalnız gözlüğümü çıkartsanız Ferited Bey, bence gözlükten tanımadınız yani siz.
Çıkartayım. Ha, sen Jonathan, bizim Jonathan. Hoş geldin köyüme kardeşim.
Ha işte fısçı Jonathan büyük anneye fıs...
Hatırladım. Oo, dur dur dur.
Senin camları ödeyebilirim.
Camı kırdın.
Camları
Yok yok kardeşim, canın sağ olsun. Olur öyle şeyler. Bak, belki bu tarlayı yaparsan ödemiş olursun aslında.
eyvallah. Evet. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Tarlayı
Deli gibi buğday var yanımda. Hemen bir dakika, buğday ekemiyorduk ya.
aynen şu tarlayı yap.
Ben direkt yetişmiş halini versem barışsak seninle.
Oo, ekersen daha iyi olur.
Bir stek yosun varsa ekerim bu arada. O neymiş lan? Traktör.
Evet bak gel gel. Bunda da yardımcı olabilir aslında. Bak sana bak bunda gelebilirsin. Bak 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 böyle ekebilir.
Ya bir şey söyleyeyim mi ben sana?
Ha.
Hiç gerek yok. Ben kendi elimle ekmek yani biliyorsun Ferited Beyciğim yani.
Peki peki sen bilirsin. Tercih <laughs> sana kalmış.
Şimdi bir saniye şunları çıkarttım.
Bak bunu da kullanabilirsin.
O neymiş bakacağım. Aa, yıkar yalnız bu, yıkar bu. Acayip yıkar. Köyünü yıkıyorsun Ferited Bey.
Bak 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 bak.
Ferited Bey köyünüz... Köy.
Köyü biraz yıkmış olabilirim aslında. Şunu birazcık geri alalım. Tamam. Hop tamam.
Arkadaşlar adam köyünü yıkıyor. Ferited Bey yıktınız köyü.
Hediyeler nedir? Hediyeleri dağıt hadi. Sen Noel Baba değil miydin?
Ben oho bir dakika. Oho arkadaşlar size hediye getirip şöyle tak.
Heh. O ne yapıyorsun?
<laughs> Bir dakika sakin olalım.
<chuckles> Dur bekle bekle ben seni çıkartacağım.
Sakin olalım. Ferited Bey.
Öyle çıkamazsın oradan, bekle.
Ferited Bey çıkın.
Bak sana merdiven koydum. Arkaya gel, arkaya gel.
Ya sen harika bir kral bir adamsın. Ben dedim ki kesin bu beni tanımayacak, bana zulüm edecek.
Bak sana bir tane tavuk aldım. Bak tavuk tavuk.
Tavukları sevmem biliyor musun Ferited Bey? Hiç sevmem.
O zaman sana inek şey alayım, koyun alayım.
Aa bu olur bu arada. Bu boyanabiliyor mu?
Boyanmıyor. Creeper aldım sana.
Yok Creeper mi? İstemez Creeper.
Patlıyor patlıyor.
Creeper bu arada cidden patlıyor Ferited Bey, yapmayın gözünüzü seveyim ya.
Patlıyor mu?
Patlıyor Ferited Bey.
Nasıl patlıyor?
Patlamıyormuş Ferited Bey.
Patlamıyormuş ya, gördün mü?
Ferited eski dostum yani sana bir şey söyleyeyim mi?
Gel sana evimi göstereceğim. Evimi göstereceğim, gel.
Ben buraya elmas dikeyim.
Ödeşelim ya.
Oho. Yok yok yok.
Vallahi bak. <laughs>
Elmastan bol şeyim var kardeşim. Sen şu tarlayı yap tarlayı. Bizim çiftçiler bugün yorgun zaten.
Bana bir
Tatildeler.
yosun versen hiç fena olmaz biliyor musun?
Yosun mu? Niye yosun ne yapacaksın?
Hı. Ekeceğim.
Yosun ekilmiyor ki. Sana buğday <laughs> vereyim, yani tohum vereyim daha iyi.
Yosun. Lan yosun ekiliyor asıl. Sen şaşırdın. Oho, işçilere yaptıra yaptıra arkadaşlar. Ferited Bey yani tam Ferited Bey olmuş. Ferited Bey, neden köyünüzü gizlediniz?
Aa.
Biraz açıklayabilir misiniz? Yani sosyal hayattan dinliyorum.
Aslında burada birazcık inziva çekildim. Yani burası aslında benim alanım, sosyal alanım. Burada işte çakma Feritlerle arada sırada zaman geçiriyorum.
Ya çakma Feritedler kapının önünde beni fıslıyordu yalnız Ferited Bey. Ya biraz daha bence kim?
Nasıl fıslıyordu?
Ya dedi ki seni çok fena yaparım dedi. Giremezsin buraya dedi. Vallahi koşa koşa.
Allah Allah, kovarım kovarım şimdi onu işinden.
Vallahi bak. Yo yo, kovma kovma işinden kovma.
<chuckles>
Görevini yaptı anladığım kadarıyla. Sadece hırsın.
Bak burada oyuncak. Ne yapıyorsun? Bu köyde silah kullanmak yasak.
Tavuğu fısladım.
Polise şikayet ederim seni bak he.
Özür dilerim, özür dilerim Ferited Bey. Çakma Ferited'ler. Aa, iş sahibi yapmışsın adamları Ferited.
Abi bak burada oyuncak satıyor.
Deadpool, Örümcek Adam hepsi var yalnız ha.
Bak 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 burada Batman falan da var.
Vallahi bile.
Creeper falan da var. Böyle oyuncak yerimiz. Burası benim evim bu arada. Köydeki evim.
Neresi? Burası mı?
Tabii canım bak burada oturuyorum ben.
Ah.
Bura benim tatil evim. Bak balkon da var böyle.
Nereye oturuyorsun Ferited tam olarak?
Koltuğu genellikle eşyaları yanıma taşıyorum.
Yere.
Böyle yanıma taşıyıp oturuyorum. Sonra işim bittiğinde geri envanterime koyuyorum.
Aa, yani gerçekten çok mantıklı. Hiç
Çok minimalist ve portatif bir eve benziyor.
yani 1+1 sanki İstanbul'da bir apartmandasın Ferited'ciğim yani çok benzettim.
Kesinlikle.
Bir eve benzettim ama yani bilemedim şimdi. Neyse burası neresi?
Burası kulemiz. Burası koruma kulesi. Köye gelen tehlikelere karşı buradaki çakma Ferited abimiz bizi uyarıyor.
Ah, intihar mı ediyor? Ha, koruyor mu? Ha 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 ha. Ben olayı çok ben olayı çok ama çok yanlış anlamışım.
Niye intihar etsin canım? Yok koruyor.
Kusura bakmayın yani Ferited Bey, ben kesinlikle ve kesinlikle sizin köyünüzü çok beğendiğimi söylüyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Kaça satarsın? Kaç olsun? 3, 3,5, 3,5.
Ayakkabım nasıl? Ayakkabım nasıl?
Ayakkabınız yani sanki bu şehirden değil.
Valla kardeşim ben bu köyü sana 3,5'a bırakmam.
Hı.
Belki 6,5.
4 olsun, 4 olsun. Fakir, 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 fakir.
Yok, altının aşağısına inmem. Pazarlık payı yoktur. Bak köyüm tertemiz.
5,5, 5,5, 5,5. Fakir, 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 fakir.
Yok, pazarlık yok.
Yalnız tertemiz dedin de evleri yıktın. Yıktığın evleri de işin içine
Hadi oradan bir 500 inerim. 5500. 5500'e veririm sana.
Ya ah.
<chuckles> Ne yapıyorsundur?
Gerçek Ferited'i bulamadım ha. Ya şimdi Ferited Beyciğim ya burada iş konuşalım. Ben size benim şehrimi de gösteririm isterseniz, hiç problem yok benim için ama yani şimdi hani bu evler, bu buralar yani basit yani benim şehrim için. Benim şehrim gayet modern ve klas bir şehir, anlatabiliyor muyum?
Hmm.
Tabii tabii.
Hmm.
Evet, gösterebilirim isterseniz.
Aslında takas yapabiliriz. Takas olabilir. Bu köyün bir çünkü tarihçesi var. Çok özel bir tarihi var.
Nedir tam olarak?
İlk insan Mezopotamya'dan değil bu köyden çıktı.
O yüzden Anadolu'dan değil bu köyden çıktığı için bu köyün özel bir tarihi var, arkeolojik bir yapısı var.
Ah.
O yüzden bu köyü tercih edebilirsin. Bu köyün altından her gün biz 5 tane insan fosili çıkartıyoruz.
Gayet güzel. Ferited Bey, size bir şey anlatmam gerekirse aman hayatımı kurtardınız.
Evet.
Çatıyı da onardınız hemen yani. Yalnız kaliteliymiş malzeme. Çoktan benim şehir olsa çoktan nanay olmuştum.
Tabii canım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Çatıda strafor kullandık. Straforun içine de yalıtım malzemesini koymayı unutmadık.
Yalıtım malzemesi koydunuz. Yalıtım malzemesi nasıl oluyor da böyle şeffaf oluyor ben.
Yani birazcık özel bir teknoloji diyelim size.
Bu köyü gözetlediğinden emin misiniz bu aşağıdaki çakma Ferited'in?
Tabii ki de her zaman gözetliyor. Hatta bak yanına gideyim onun. O! <chuckles>
Aman aman. Öyle de aman.
Ona bir teleskop vereyim bak. Bak çakma Ferited, bu teleskopla daha iyi gözlemleyebilirsin. Hatta bu teleskopla uzaydaki galaksileri de gözlemleyebilirsin. Galaksilerden gelen uzaylılar da köyümüze girmemiş olur.
Tabii uzaylılar da çok önemli. Ferited Bey, yani gerçekten köyünüzü çok beğendim. Dediğim gibi şehrimi gezmek isterseniz klas bir medeniyet görmek ister. Yalnız onu sihirli sözcüğü kullanmadan kullanamıyorsunuz yani.
Artık ben fısçı neydi? Fısçı Jonathan'ım.
Fısçı Ferited. Aa! Yani gerçekten çok misafirperver bir Ferited'le karşı karşıyayız. Gözümü hastanede açtım. Kim bilir şehrin Allah başımıza ne geldi diyecekti Ferited Bey.
Allah sana bir ziyarete gelin dedim kardeşim. Sana şöyle bir hediye de getirdim.
Yani Ferited Bey, ben çok mahcup oldum. Yani gerçekten size bu durum karşısında <laughs>
Dalga geçer gibi ya. Dalga geçer gibi.
bu da hemşirelerimiz çok güzeldir Ferited Bey.
Bir de bana buğday mı veriyorsun?
Sarışın.
Oo, senin şehrin de güzelmiş.
Ferited Bey, yani bir polis karakolu var, her an şikayet edebilirim yani. Nasıl hastaneye geldiğimi bir
Asıl ben seni şikayet edeceğim. Yanında minigunla geziyorsun. Yasaklı silah.
yasaklı silah değil ya. Fıs fıs silah, minigun değil, onun adı var bir kere.
Fıs fıs silah tamam.
Bu eski bir dostumun evi. Bu evde uzun süredir yaşayan yok. Tozlu mozluysa kusura bakma.
Güzel bir piyanosu varmış.
Böyle bir ev. Tabii ama çalamıyor enayi.
Ha.
Ha, çalamıyor, yok.
Niye piyano almış o zaman?
Ya sorduğumda bana dedi ki arp almıştım dedi, davul aldım dedi. Vallahi dedi, Tanrı seni inandırsın hiçbirini çalamıyorum dedi.
Bu kanun değil mi ya?
Bu kanun değil ya. O yasama, yürütme, yargı.
Tamam gel.
Neyse bayat bir espriden sonra yani şimdi bir saniye şundan göstermek istediğim ah belimi girmeyelim.
<chuckles> Girmek yasaktır diyor. Ben girmek yasaksa gireceğim.
Girmesek mi?
Oo!
Girmesek mi? Ferit'cim. Evet, şifreyi bilmiyorum.
Burada ne var?
Şifreyi bilmiyorum Ferit Bey.
Ben çözerim şimdi merak etme. Bekle özel.
Çöz.
Şimdi bu kapıyı hackleyeceğim.
Şimdi 1, 2, 3, 4 dersem sen bu kapıyı açarsın. Dolayısıyla...
Hackledim tamam. Ha gördün mü? Gel gel.
Ben söylemedim zaten şifreyi yanlışlıkla.
Gel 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 gel. Bu ne?
Bak şimdi.
Aa, aa, aa.
Ne var burada?
Bir sürü elmas var.
Evet Ferited Bey.
Aa,
Yani bu şehrin her yeri elmastan. Anlatmak istediğim
her yerde bir gizli geçit var. Gel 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 gel.
kesinlikle ben sizin gibi şey yapamıyorum Ferited Bey.
Bir saniye.
Gel kafana elmas yağdıracağım. Gel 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 gel.
Yağdır buradan yağdır.
<chuckles>
Havada tutacağım. Elmaslar havada kaldı lan. Geliyorum elmas. Bekle beni.
Çıktım ben çıktım. Gel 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 gel.
Geliyorum işte geliyor. Özel
Fısçı harekat.
Aa tabii bak çok çok başarılı. Hiç aklıma gelmemişti.
Gel gel gel. Oh, uçuyorum ben yanlışlıkla.
Ferited Bey.
Ben niye uçuyorum bilmiyorum. Altımda ayakkabı herhalde, ayakkabım var.
Ayakkabıdan dolayı anladığım kadarıyla.
Bu ne? Burada ne var?
Ne iş yaradığını yemin ederim bilmiyorum.
Bak. Çok güzel bir sistem.
Aa, tebrik ediyorum. Yani Ferited Bey bir 10 üzerinden puanınız olsaydı benim şehrime kaç puan verirdiniz acaba?
Sana puanım 9 kanka. <chuckles>
Tebrik ediyorum. Tam da benim istediğim gibi şu konuştuğumuz 9 puan karşılığında konuştuğumuz 64 elması şunu takdim edeyim çıkalım.
<chuckles> Burası banka mı? <chuckles> Eyvallah eyvallah.
<clears throat> Ferited Bey gördüğünüz üzere arkadaşlar 9 puan verdi bize.
Gel gel. Videoyu da buraya kapat istersen de görmesinler.
Keseceğim onu.
Oh!
Keseceğim. Oh!
Nereye geldim? Allah.
Bunlar daha yerleşkesi tamamlanmamış güvenlikler.
Oh, nereye gidiyoruz lan?
Tabi. Vallahi hiçbir fikrim yok. Galiba özel kasa. Burada ne var hiçbir fikrim yok.
Hii, paralara bak. Burada çok para vardır.
Bomboş. Yok soydum ben.
<chuckles> Soydun mu?
Tadilat yaptım ben burayı. Yok soy.
Şimdi polis arıyorum bir saniye. Hemen polis arıyorum.
Yok hayır hayır öyle bir. Vallahi yok ya.
Hemen telefonu arıyorum.
Ya yemin ederim ya.
Buyurun. Evet memur bey, yanımda şu anda bankanın soyguncusu. Tamam.
Kapat telefonu.
Ne yapıyorsun?
Kapat telefonu!
Tamam kapattım. Ah.
Teşekkür ederim. Hadi gidelim. Alayım telefonu.
Niye böyle yaptın?
Hiç ilk sarım olmamıştı biliyor musun? O kadar banka soyduk.
<chuckles> 32 GB dahili hafızası var.
Soymadık özür dilerim. Şey yaptık. Paraları <laughs> yer değiştirdik.
<laughs>
<laughs>
Ve 6 GB RAM'e sahip.
Altı RAM çok bu arada. 48 megapiksel kamera, anladın iyice.
<chuckles> Aynen öyle.
Şöyle bir evimiz de var. Ferited Beyciğim, TNT'den evimiz var biliyor musun?
Okul burası. Öğretmenler odası. Hadi gel öğretmenler odasını basıp birazcık yaramazlık yapalım.
Öğretmen orada, burayı saklan.
Niye öğretmenler odasında öğretmenler yok?
Saklan saklan.
Nereye gitmişler?
Emekliye ayırdım. Öğrenci yok ki <laughs> şehir müdür kalmış.
Bayram tatili mi yapıyorlar?
Vay anasını satayım.
Baksana müdür tatil yapmıyor. Müdür her gün her zaman çalışıyor.
Müdür bey laptopu açın da bari çalışıyormuş numarası yapın ya. Böyle bir rezillik olabilir mi ya?
<chuckles>
Ben asıl garipsemen gereken kısmı göstermek istiyorum sana. Boş ver yukarısını. Bak. Şuraya bak şuraya.
Ben.
Şuraya.
O TNT'den ev.
Ya hiç gördün mü?
Hiç böyle bir şeye rastlamamıştım. İlk defa senin şehrinde rastlıyorum.
İşte 9 puan vermeyecektin. 10 ver, 10 ver, 10 ver, 10 ver. 64'lük daha var.
Yok artık 64'ümü aldım ben. Aa,
64'lük daha var burada.
bildiğin şey yapmışlar. Bu TNT'den bir ev.
Tabii TNT'den ve lavın ortasında patlamıyor. Düşünebiliyor musun?
Ben bunu patlatayım mı?
Yukarıdakileri sakın patlatma. Yukarıdakileri yukarıya fıslarsan patlar.
Evet, yukarıdakiler gerçek TNT.
Tabii. Aramızda kalsın.
Ben çıkacağım. Aramızda kalmaz.
Aramızda kalaydı iyi olurdu.
Ben burayı patlatacağım.
O zaman hakkımızda hayırlısı Ferited Bey.
Ben patlatıyorum burayı.
Patlat Ferited Bey.
Yok, vazgeçtim.
Patlatabilirsin ya, yedeği var. <laughs>
<chuckles>
Arkadaşlar yedeği derken yani oluyor böyle 2 saat bir daha mı yapayım yani, ne istiyorsunuz?
Sana oyuncağımı göstermek istiyorum.
Göster oyuncağını.
Bak.
O ne lan? Ah! Ah! Ne oldu?
Bak.
Aha! Aha! Ah!
Örümcek çocuk için aldım. Nasıl?
Yani harika bir şey Ferited lan bu.
Değil mi? Bak zıplatacağım.
Tebrik ediyorum. Üstüme sürme, üstüme sürme. Sen kafayı sıyırmışsın.
Şimdi oo, Allah, araba takla attı.
Oh!
Nasıl?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Keşke ben çocuklara bundan dağıtayım ya bundan sonra.
Aa bak, bunlar çocuklar bunları çok sever. Bak bunları dağıtabilirsin.
Vallahi çocuklara bundan dağıtayım. Kaç para bu? Kaç elmas?
Sana kıyak geçeriz ya. Bak.
Kaç elmas?
Sana kıyam geçerim. Bak bak bak. Uçak bu.
Aha!
Uçuruyorum.
Aha! Ah! Ah!
Çarpıyorum çarpıyorum çarpıyorum.
Çarpma, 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 çarpma!
Allah! Allah!
Aha! İyi yaptın.
Gitti uçağım, gitti uçağım, uçağım gitti.
Aferin, aferin.
<chuckles>
Buna bir elmas bile vermem.
Niye?
Bozuk uçağı mı satacaksın Ferited?
Yani tamir ettiririz.
Ha, o zaman olur, olur. Konuşamadım. Olur yeriz. Ferited 9 puanı verdiğine göre Ferited seni daha fazla yormayalım. Ben alacağımı aldım. 10 puan yap, 10 puan yap, 10 puan yap, 10 puan gel buraya.
Tamam, ben o zaman köyüme geri dönüyorum. Tam sana 10 puan yaptım ben ya. 10 puan verdim ben sana.
10 puan, 10 puan, 15 ver.
Ben şimdi evime geri dönüyorum ama nereye dönsem?
10 üzerinden 15 ver. 10 üzerinden 15 ver.
O 15 veremem.
Oha!
10 üzerinden 15 nasıl verecek? Ben evime dönüyorum bununla. Özel helikopterim.
Hoşça kal o zaman.
Görüşürüz.
Arkadaşlar biz de videomuzun sonuna geldik. Lütfen videoyu fıslamayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ne bileyim ama Ferit'in <laughs> kanalını aşağıda koymak adetendir. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bir zaman.